Senaryo Yazarlığı Atölyemizin yeni bölümüyle tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Daha önce yaklaşık 3 oturum diyalog hakkında konuştuk. Diyalog hakkında genel bilgiler verdik. Bilinmesi gereken bir takım özellikleri anlattık. Yazacağımız kitapta, içerikte daha dolu olacağını söyledik. Aşağı yukarı diyaloğun neden bir anahtar olduğunu, bulmaca gibi olduğunu anlatmış olduk. Yani aslında herkes istediği gibi konuşamıyor ve bu konuşamama sebebini, nedenini karakterin kişileştirme özelliklerine bağlı bir durum olduğunu da geçen derste belirtmiş olduk. Diyalogla ilgili çok fazla söylenecek, yani konuşulacak şey var aslında ama sohbet havasına döneceği için, ders havasından çıkıp sohbet havasına döneceği için ben birazcık toparlamayı ve bu şekilde bitirmeyi düşünüyorum diyalog dersini. Öncelikle yatay ve dikey diyalog özelliğinden bahsetmiştik. Diyaloğun bir anlam birimi olduğunu, aslında senaryoyu ilerleten bir cümle öbeği olduğunu, oyunsu olması gerektiğini, oyun kavramını barındırıyor olması, yani bir drama yaptığımızı belirliyor olması gerektiğini söyledik. Sonrasında kişileştirmenin, yani daha çok bizim canlandıracağımız karaktere özgü bir motifinin, bir özgünlüğünün olması gerektiğini de anlattık. Bunlar genel olarak diyalogda tercih edeceğimiz bir takım orijinal, yani orijinal olmasını sağlayan kavramlar ama diyalog gerçekten bunlara sahipse ve ben bunları gerçekten fark edebiliyorsam bu iş bitmiş midir arkadaşlar? Yani senaryomuzun diyalog yazım kısmı bitmiş midir? Evet, bitmiş sayılır ama son toparlama dediğim şey de şu. İnsanları konuştururken kadın, erkek, çocuk, yaşlı fark etmez, bir ses tonu düşüneceksiniz. Tabii ki o ses tonu sizin belirlediğiniz bir oyuncunun sesinden yansıyacak kulağınıza, yankılanacak. Bundan kaçınmanızı tercih ediyorum. Yani o sizin okurken ha ben bu karakteri bu oyuncuya oynatsam harika olur dediğiniz ses tonları sizin diyaloğunuzun yanlışlarını ve inandırıcılığını göz ardı etmeniz, yani daha çok ona güvenmenizi sağlayacak. Çünkü sevdiğiniz ses tonuna aşina olduğunuz ve oynarsa daha iyi olacağını düşündüğünüz bir oyuncunun sesiyle dinliyorsunuz. Bunu yapmayın. Kendiniz yüksek sesle okuyun ya da başka birine okutun. Bakın sesini beğenmediğiniz ya da tek düze okuyan birine okuttuğunuzda sorunları daha fazla bulacaksınız. Emin olun. Bu bir yöntem mi? Evet, bir yöntem, yani deneyebilirsiniz bunu. Ama kendi iç sesinizle okurken A oyuncusu, B oyuncusu, B kişisi, C kişisi gibi bir takım sesleri yansılayarak kulağınızda okursanız inanın hatalarınızı bulmanız daha da zorlaşacak. Benim sizden son toparlamada, yani diyaloğu yazdık, Diyaloğu bitirdik. Son okumalarda acaba daha iyisini yazabilir miyim diye kendinize müracaat ettiğiniz anlarda bunu yapmanızı uygun buluyorum. Daha doğrusu yapmanız gerekiyor bunu. Ben açıkçası her gün diyalog yazan birisi değilim. Hiç kimse değildir. Ancak dizilerde bir işliktir bu diyalog yazarlığı. Ne kadar çok yazarsanız o kadar çok tüketirsiniz diyaloğunuzu. Belli bir süre sonra aynı şeyleri yazmaya başlarsınız ki dizilerde bu yüzden zaten böyle ilerliyor. Mesela ben yaklaşık 9-10 yıldır tarihi dizi olduğunu, aralıksız tarihi dizi yayınlandığını biliyorum. Hele hele lakin <laughs> yani bunlarla bir dizi <laughs> gidiyor arkadaşlar. Lakinle bir 900 yılı anlatma şansına sahipmiş Türk diyalog yazarlığı. Bunu da görmüş olduk. Tabii ki ben arkadaşları tenzih ediyorum. Mecburlar, hızlı yazıyorlar. Ama en azından şunu da göz ardı etmemek lazım. Tekrarın tekrarı olduğu zaman gerçekten dizinin görseli, ışık, kamera, açı, oyunculuk iyi olursa olsun, ne kadar iyi olursa olsun diyaloğun sıradanlığı insanı diziyi izlerken uykusu gelen bir çocuğa dönüştürüyor. Bir an önce bitsin, 3,5 saat zaten izlenmiyor arkadaşlar. Diyalog işte o yüzden çok önemli. Düşünün ki o dizilerdeki o aksiyonun ilerlemeyişinin sebebini birbirine bakıyor diyorsunuz ya insanlar sürekli. İşte bu yüzden bakıyor. Diyalog yok. Gerçekten ateşleyici, tetikleyici anları belirleyen söz öbekleri yok. Karakterler konuşmuyor, sadece bakıyor. Saatler, zaman bu şekilde akıyor. Sizin yapmanız gereken daha özgünlüğünü ararken uzatmadan ama anlamlı, nitelikli cümleleri arka arkaya getirmek. Diyalog faslını, bahsini burada kapatıyorum. Yeni bir dönem başlayacak bizim için. Artık senaryo şablonuna geçeceğiz. Daha teknik, daha somut, birebir dünyanın her yerinde aynı olan bilgileri, bilinen bilgileri daha doğrusu aktarmaya başlayacağız. Teknik öğreti daha somut olacak. Daha iyi takip etmenizi öneririm. En azından öğrendiğiniz birebir uygulanabilir bilgi olacak. Teşekkürler.